Atatürk Bulvarı bu yeni yapılan manzara 180 konutları 110 intikal etmiş, sizleri bekliyor, değerlendirirsiniz. Tamam.
Burası burası.
Merkez doğrudur, ekip yönlendirdim.
Uğur bir geri gelsin.
Abi bas.
Dur dur, al onu. Kim buldu bebeği?
Komşu buldu.
Tamam. Var mı başka bir şeysi içinde falan bakalım?
Hiçbir şey yok içinde.
Tamam. Tamam, alalım.
Yaşıyor değil mi?
Yaşıyor yaşıyor. Ha. Hadi bakalım.
Çantayı bıraktı oraya, koşarken gördüm. Bir daha kadının kendi yüzünü görmedim.
Bir kişi miydi?
Bir kişiydi. Kızdı zaten. Okul kızıydı herhalde. Çanta vardı onun. Ve ben içine bakmadım. Sesini duydum sadece, buradan bulaşık yıkarken.